Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yerdeyim ama bizim odamdayım, abimin odasında. Ama şu anda şöyle bir şey var. Odada kilitli kaldlm. Kapıyı açamıyorum, anahtar var. Anahtar deniyor, açılmıyor. Ve bizim şöyle iki tane şeyimiz var. Anahtarlanmış, burada kilitlenmiş yani. İki tane anahtarı var. Onları açınca kapı açılıyor. Gizli kapı açılıyor şu an. Bu gizli kapı olarak düşünün. Şaka yapıyorum. Gizli kapı değil ama bu sefer nedense açılmadı. O yüzden anahtarları bulmam gerekiyor. Hemen dolduruyorum. Ben aramam gerekiyor. Nerelerde olabilir? Ah! Birinci anahtarı buldum. Bu hangisini? Bu değil. Bu mu ya? Hadi. Bu değil. Heh. Bir yaptım. Bir yaptım arkadaşlar. Birinci anahtarımız tamam. Şimdi koyalım hemen. Ama çok kolaydı. Ne bu kadar ya? Açıl hadi. Açıldı. Oh. Arkadaşlar kapı açıldı mı? Ses geliyor kapıdan. Bakalım. Arkadaşlar. İnanmıyorum. Hani az önce burada bir anahtar vardı ya. O yok. O da saklanmış. Arkadaşlar ben onu da alıp geliyorum. Zaman kısıtlı. Arkadaşlar geldim. Çok zaman geçti. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Bir saatten beri. Yine aynı yerden devam ettim. Yukarıları boyum erişmedi. Ama buldum. Arkadaşlar tam o buzdolabının üstündeymiş. Görüyor musunuz? Ve anahtarı kaptım. Hadi bakalım. Böyle. Hadi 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 hadi. Açıldı, özgürlüğüme kavuştum. Arkadaşlar eğer bunun ikincisini istiyorsunuz aşağıya yorumlara hep yazın böyle güzel şeyler. Ama bu arada bu videoya abone ve like olun lütfen. Görüşürüz.